Şu anda Yüreğir'deyiz.
Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir, Türkiye'nin yerli ve milli otomobili TOGG'la Adanalı milli sporcu Yiğit Ali Selek'e meydan okudu.
Belediye olarak elimizden geldiğince destek olduk. O da sağ olsun.
Başkan Kocaispir büyük yarış öncesi açıklamalarda bulundu.
Şu anda Yüreğir'deyiz. Birazdan tarihi bir kapışmaya şahitlik edeceksiniz. Yiğit Ali Selek, şampiyon bir kardeşimiz, Adana'nın gururu. Biz Yiğit Ali'ye belediye olarak elimizden geldiğince destek olduk. O da sağ olsun hem Adana'mızın hem Türkiye'mizin gururu oldu motocross sporundaki başarılarıyla. Kendisi bizim çok kıymetli genç bir milli sporcumuz. TOGG da bizim milli arabamız. İnşallah birazdan milli arabamızla milli sporcu kardeşimiz birlikte güzel bir gösteri yapacağız ve bir yarışma yapacağız. Umarım centilmence bir yarış olur.
İnşallah.
Arabama güveniyorum Yiğit Ali.
Biz de kendimize güveniyoruz.
Sen de kendine güveniyorsun. Birbirimizi üzmeden, ezmeden <laughs> umarım güzel bir yarış olur ve tüm Adana, tüm Türkiye bu yarışmayı keyifle izler diye düşünüyoruz.
İnşallah.
Kelaynak Havacılık Kulübü uçuş pistinde TOGG'la Adanalı motosikletin nefes kesen kapışması centilmence beraberlikle sonuçlandı. Yarış sonunda Başkan Kocaispir, kask hayat kurtarır diyerek milli sporcuya kask hediye etti.
Az önce Yiğit Ali kardeşimle çok keyifli, centilmence güzel bir yarış yaptık. Yarış berabere bitti, herkesin gördüğü gibi. Gerçekten Yiğit Ali gelecek vadeden Adana'mızın, Türkiye'mizin gururu, milli sporcumuz. Ondan dünya şampiyonlukları bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
Milli sporcumuz ve milli arabamız, her ikisi de bizim gururumuz. Güzel bir yarış oldu. Bundan sonraki spor hayatında başarılar diliyorum. Ben ona bir kask hediye etmek istiyorum. Çünkü gerçekten kask hayat kurtarır ve o da buna çok dikkat ediyor zaten. Teşekkür ediyorum Yiğit Ali kardeşim.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Başarılar diliyorum.
Milli sporcu Yiğit Ali Selek ise milli otomobil TOGG'la yarışmanın gurur verici olduğunu belirtti.
Milli arabamızla yarışmak benim için bir gururdu, onurdu. Kask için de başkanıma çok teşekkür ediyorum. Minnet duyuyorum.
Her zaman yanındayız.